Baraj yeni bölümde neler olacak? Nehir içine düştüğü durumdan nasıl kurtulacak? Nazım oğlunu alabilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Bahar'dan nefret edenler ve Nazım Bahar'a değil Nehir'e inansın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde yine çok heyecanlı bir bölümü izleyeceğiz. Halil'in kardeşi Meryem'in ölümü Nehir'in üstüne kalacak. Tarık, Zahra ve Bahar Nehir'e oyun oynadılar. Bu oyunu Tarık Nehir'i elde etmek, Bahar ise Nehir'i hayatlarından çıkarmak için oynayacak. Nehir Nazım'ın ona destek olmasını isteyecek ama Nazım Nehir'e yardım etmeyecek. Böylelikle Nehir tamamen yalnız kaldığını düşünecek. Son çare yine Tarık'tan yardım isteyecek. Tarık Nehir'e yardım edecek. Ama Tarık'ın bir şartı olacaktır. O da Nehir'le evlenmek. Nehir mecburen bu evliliği kabul edecek. Nazım da Nehir'in bu halinden yararlanıp Mert'i alacak. Peki sizce Nehir bu durumdan nasıl kurtulacak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.